Sevgili öğrenciler, bugün sizinle Basara Yöntemi üçüncü dersimiz olan Ra hecesini öğreneceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Siz hiç tenis oynadınız mı? Tenis raketle oynanır. Raket. Birlikte söyleyelim. Raket. Ra. Raket ra ile başlar. Söyleyelim. Ra. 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 Çok güzel. Şimdi de emir kipimiz olan, emir kelimemiz olan gel kelimesini öğreneceğiz. Burada tren geliyor. Gel. Tren geldi. Gel. Tren gara geldi. Geldi. Gel. Gel. Çok güzel. Gel kelimesini de öğrendiğimize göre şimdi hece, kelime ve cümle oluşturmaya geçebiliriz. Evet, birlikte tekrar edelim her zamanki gibi. Ra, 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 ra. Çok güzel. Tren ne yapıyordu? Tren geliyordu. Gel, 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 gel. Çok güzel. Üçüncü satırımıza geçelim. O, ra. O, ra. Ne oldu? Ora. Ora. Evet, çok güzel. Ora. A, ra. A, ra. Ne oldu? Ara. Ara. Evet. Beni telefonla ara. A, ra, ba. Evet. Bu ilk öğrendiğimiz heceyi de hatırlarsınız. Ba hecesiydi bu. A, ra, ba. Ne oldu? Araba. Evet, araba. Araba geldi. A, ra, ba. Araba. A, ra, ba. Araba. Ne oldu? Araba. Çok güzel. Şimdi öğrendiğimiz kelimelerle cümle oluşturabiliriz. Bunu hatırlayacaksınız. Ba, ba. Gel. Baba, gel. Evet, ikinci cümlemize geçelim. Ba, ba. O, a, ra, ba. Baba, o, araba. Evet, bir daha söyleyelim. Baba, o, araba. Evet.
Üçüncü cümlemiz İsa. İsa ora gel. İsa ora gel. İsa ara. İsa ara. Evet. Son cümlemiz İsa bak. Bunu da hatırlıyorsunuz değil mi? Bebek pencereden bakıyordu değil mi? İsa bak. O araba. Araba. İsa bak. O araba. Çok güzel. Bu kadar cümlelerimiz. Sık sık tekrar etmeyi unutmayalım çocuklar. Sık sık tekrar ederseniz öğreneceksiniz. Bu öğrendiklerimizi sitemizde bulup tekrar tekrar okuma şansınız var. Sayın e, velilerim, değerli öğretmenlerim, sizler de öğrencilerimize bol bol dikte çalıştırması yapabilirsiniz. Yapamıyorlarsa çok sıkıştırmayalım. Zamanla öğreneceklerdir. Bu buradaki boşluklara veya güzel yazı defterlerine e, dikte çalıştırmaları yaptırabilirsiniz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere. Yeni dersimiz için e, kanalımıza abone olarak bildirimlerden e, haberdar olabilirsiniz. Teşekkürler.